Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Yine sevilen ve beklenen içeriklerden biri olan aşk ilişki açılımıyla geldim efendim. Önümde gördüğünüz bu tarot destemi birazdan sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olan arkadaşlarımızın aşk ilişki durumunu değerlendirmek için açacağım. Önce partner duygu durumu, daha sonra sizin duygularınızı anlatan kartlarımı çekeceğim Nisan ayına özel. Sizlerden istediğim herkes hem partnerine hem de kartlarıma şöyle bir odaklansın. Bakalım Nisan ayında partneriniz nasıl bir duygu durumda olacakmış. Bu arada evliyseniz ya da bir ilişkiniz varsa, bir flörtünüz varsa bu videoyu izleyip dinleyin lütfen. Çünkü bu video ilişkisi olan sevgili kovalara özel. Evet, şimdi partnere ve kartlarıma konsantre olduysanız bakalım kartlarımız Nisan ayı için nasıl bir rehberlik sunacak partneriniz adına. Partner için kartlarımı çekiyorum. Daha sonra da sizin ne yapmanız gerektiğiyle alakalı ya da sizin nasıl bir duygu durumda olacağınızla alakalı kartlarımı çekeceğimi söylemek isterim. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Birebir kendi ilişkinizle ilgili bakım yaptırabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken Instagram adresimden ya da WhatsApp hattımdan bana ulaşmak. Her ikisi de videonun açıklama kısmında ekli olacak sevgili kovalar. Şöyle kartlarımızı bir düzenleyelim, bir düzeltelim bakalım kartlar ne anlatmış bizlere. Şimdi sevgili kovalar, partnerle yakın geçmişte ne yaşadığınızı bilmiyorum ama Nisan ayına böyle bir inatlaşmayla giriyor. <laughs> Bir konuda size karşı bir inat yapıyor. Bu inat biraz aranızda sürgüt olacak gibi görünüyor. Konu nedir? Elbette ki genel bir açılımda olduğumuz için çok detaya giremiyorum. Ama ben kendimce genelleyerek anlatacağım. Siz kendi ilişkinize göre uyarlayın lütfen. İnatlaşarak, ayak direyerek, kendi istediği şey her neyse onu kabul ettirmeye çalışarak böyle Nisan ayına bir merhaba diyor. Bu durum aranızı biraz gerebilir açıkçası. Bu durumdan kolay da vazgeçecek gibi de değil. Yani özellikle Nisan'ın ilk 10 günü ciddi anlamda böyle bu inadı, hangi konuda inat yapıyorsa inat yapmaya devam eder gibi duruyor. <clears throat> Hatta ve hatta yani bazı şeyleri böyle düşünmeye de başlayacak. Yani acaba biz birbirimiz için uygun kişiler değil miyiz? Acaba ben sevilmiyor muyum? Acaba benim istediğim neden olmuyor, neden yapılmıyor gibi böyle iç dünyasında bazı sorgulamalara da girecek. Bu sizin için tehlikeli bir durum mu?
Yani buradan bakıldığında çok tehlikeli durmuyor açıkçası. Çünkü sonradan çark edecek. <laughs> Fakat ilk 10 gün biraz burnunuzdan getirebilir tabiri caizse. Artık kapris mi yapar, iletişimi mi keser, ben senden ayrılmak istiyorum mu der, ya benim dediğim olacak ya bu iş bitecek mi der. Yani hani biraz abartabilir, bir tık abartabilir, bir tık böyle hani size de hani ne oluyor dedirtebilir. Siz bu noktada bence sinirlerinize bir sahip çıkın. Çünkü partner sizden kolay kolay vazgeçer gibi görünmüyor açıkçası duygusal olarak. İlişki üzerinde bu arada bir negatif enerji var. Belki de bu negatif enerji partnerinize bazı şeyleri bu şekilde yaptırtıyor. Yani bu negatif enerji sayesinde belki aşırı derecede ayak diriyor, aşırı derecede böyle saçma sapan şeyler düşünmeye başlıyor. Sevilmiyor muyum hissiyatına kapılıyor ya da biz birbirimiz için doğru kişi miyiz acaba diye düşünmeye başlıyor. Bunun sebebi biraz negatif enerji de olabilir. Çünkü ya göze geldiniz ya nazara geldiniz. Yani böyle bir tık bir problem de var gibi görünüyor enerjisel açıdan ilişkinin üzerinde, bilginiz olsun sevgili kova burçları. Bu arada bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Burayı lütfen atlamayın. Burası çok önemli. Özellikle aşk ilişki açılımında olduğumuz için bu bilgilendirmeyi yapıyorum. Artık gerçi birçok takipçim bunu biliyor ama aramızda günden güne yeni arkadaşlar katıldığı için ben tekrar ediyorum. Benim birebir yaptığım sevgi bağı çalışmaları var sevgili kovalar. Şimdi sevgi bağı dendiğinde insanların aklına kötü şeyler gelebiliyor. Büyü vesaire gibi. Kesinlikle böyle bir şey değil. Tamamen bir meditasyon çalışması. İlişkiyi güçlendirmek adına yaptığımız, karşı tarafa yani partnerinize sizin enerjinizi aktardığımız ve sizin <laughs> enerjinizden çıkmamasını sağladığımız bir çalışma. Çok da güzel dönüşler alıyoruz. Çok da başarılı işler yapıyoruz. Bu dönüşleri Instagram hesabımda da paylaşıyorum. Orada da adım Telveci Kız. Oraya da bir göz atarsanız fikir sahibi olursunuz. Ben de düşünürüm bu ilişkiyi sağlamlaştırmak, partner gece gündüz beni düşünsün, benimle inatlaşmasın, benim dediğime gelsin diyorsanız benimle kesinlikle iletişime girmelisiniz sevgili kova burçları. Bu hatırlatmayı da yapalım. Evet, dediğim gibi çok tehlike arz etmiyor zaten. Partner sizi seviyor. Hatta belki de Nisan ikinci yarısından sonra, belki de değil, kartlar bize bunu söylüyor. Bu yaptığı inatla ilgili pişman olacak ya da sizi üzecekse, kıracaksa söylediği sözlerle bunlarla alakalı bir pişmanlık yaşayacak ve böyle bir gönlünüzü alma çabasına da girecek. Çünkü dediğim gibi partner sizi seviyor. Hatta ve hatta sizinle birlikte olmaktan çok keyif alıyor. Sizinle geçirdiği zamandan çok keyif alıyor. Ona keyif veriyorsunuz, neşe veriyorsunuz, enerji veriyorsunuz. Bütün bunların farkında ve Bunları da kaybetmek istemeyecektir açıkçası. Ama tabii ki bu bir genel açılım. Yani şimdi bu açılıma da güvenip inatlaşmaya da devam etmeyin derim ben. Çünkü adı üzerinde genel açılım. Yani ben burada genel enerjiyi değerlendiriyorum. Sizler istisna da olabilirsiniz. Hatta biliyorsanız mutlaka yükselen burcunuzu ve ay burcunuzu da takip edin ki kendiniz için daha iyi bir öngörü oluşturabilin. Gel gitti duyguları var <clears throat> partnerin. Yani pişmanlığı olacak, gönlünüzü alma çabasına girecek, sizin onun hayatına kattıklarının farkında, sizin olmaktan neşe duyuyor, keyif duyuyor. Bütün bunların farkında olmasına rağmen ailesel bir sıkıntıdan dolayı biraz agresif ve depresif bir enerjiye de bürünebilir Nisan'ın sonuna doğru. Yani bunu özellikle kişisel kesinlikle algılamayın. Nisan'ın son haftası ummadığınız kadar ya da hiç olmadığı kadar onu böyle sinirli görebilirsiniz. Hiç olmadığı kadar depresif görebilirsiniz. Kaygılı bulabilirsiniz. Bencil bulabilirsiniz. Yani bazı konularda bencillik de yapabilir. Bazı konularda böyle daha çok ben demeye başlayabilir. Ama bunu gerçekten kişisel algılamayın. Bu durum sizinle alakalı değil ya da sizinle olan ilişkiyle alakalı değil. Çünkü duygusal olarak size gayet bağlı bir kişi var karşımızda. Fakat aile sorunları onu biraz yıpratacak ve Nisan'ın sonunda biraz kendisi olmaktan çıkacak gibi görünüyor. Bencillik açısından özellikle. Yani Nisan'ın son haftası ya bu ne bencillik, bu nasıl bir düşünce tarzı bile dedirtebilir size. Ya da bu ne öfke, yani ben şimdi ne yaptım da benden sinirini çıkartıyorsun dedirtebilir. Dediğim gibi bu durumu kişisel algılamayın. Tamamen aile problemleri sebebiyle biraz gelgitler yaşayacak, biraz böyle inişleri çıkışları olacak. Hem mental olarak hem psikolojik olarak hem ruhsal olarak hem belki duygusal olarak değişken tutumlar sergileyebilir. Dediğim gibi kişisel algılamayın sevgili kovalar ve tekrar ediyorum, yükselen burcunuzu ve ay burcunuzu da mutlaka takip edin. Çünkü adı üzerinde bu bir genel açılım ve ben genel enerjiyi değerlendiriyorum. Bunun altını tekrar çiziyorum. Peki partner böyleyken siz nasıl olacaksınız? Bir de ona bakalım. Bir de sizin için 3 tane kart çekelim. Şöyle bir arkanıza yaslanın. Derin bir nefes alın sevgili kovalar. Şöyle bir rahatlayın ve bakalım kartlar size nasıl bir rehberlik sunacak. Hazırsanız sizler için 3 tane kart çekiyorum. Sizde de tabii ki. Yani şimdi tabii ki doğal olarak Partner böyle inişli çıkışlı bir haldeyken sizin de tabii dengenizin bozulmaması mümkün değil. Bazı beklentileriniz var elbette ki partnerden. Bazı beklentiler, bazı istekler var ve bunlar belki de hani böyle dönem dönem karşılanamadığı için bu beklentiler her zaman değil ama dönem dönem, bunun altını çiziyorum. Partnerle araya bir soğukluk girdiği için bu da sizi ister istemez depresif bir hale büründürecek. Yani ama bunun bilincinde olursanız, yani bazı şeyleri kişisel algılamazsanız, karşı tarafın dediğim gibi sorunlarının aslında sizden kaynaklı değil de daha böyle ailesel olduğunun farkına varıp çok üzerine gitmezseniz bu depresif duruma da hiç düşmezsiniz. Ama kişisel algılarsanız evet biraz böyle sizi bu durum üzecek ve bir depresif bir havaya sokacak gibi görünüyor. Hatta yani benim de başka seçeneklerim var arkadaş, yani hani ben de sana kilitlenip kalamam ki, ben de sana kendimi ezdiremem ki moduna bile sokar bu durum sizi. Aman yapmayın, sinirlerinize biraz hakim olun, biraz böyle anlayışlı, biraz böyle karşılıklı olarak elbette alttan almayla bu ilişki toparlanır. Çünkü arada güzel bir duygusal anlamda bir bağ görünüyor sevgili kova burçları. Efendim şimdilik benden bu kadar. Dilerim iyi bir rehberlik sunabilmişimdir sizlere. Dilerim ki aklınızdaki soruları az da olsa cevaplayabilmişimdir. Burada olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. İyi ki buradasınız, iyi ki varsınız. Bir sürçülisan ettiysem ki eminim etmişimdir. Her birinizin affına sığınarak sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum efendim. Hoşça kalın.